Bu mektubu sana gönderemeyeceğimi bile bile yazıyorum. Sana uzak bir kalbin, aşka çok ücra bir köşesinden kanıyorum bunları. Bunca zamandır nasıl umrumda olmadan sevdiysem seni, haberin olmadan da sevmeye devam ediyorum. Ama bundan da kurtulacağım zamanla. Unutma.
Ne dönmeni istiyorum şimdi, ne de seni unutabilirim. Hiç beklemediğim bir anda gittiğinden bu kadar parçalandım ki, belki de aslına bakarsan sensiz kalmayı aklımın ucundan bile geçirmedim hiçbir zaman. Benim dualarımın hiçbirinde yokluğuna alışmak diye bir şey yoktu. Çok yıprattı beni bu son veda. Giderken ayaklarının altında ezilen toprak değil, yüreğimdi sanki, ezilip ufalanan taşlar değildi. Kırılan kalbimdi. Uygun adım gittiğin yol değildi, koşar adım tükettiğin ömrümdü. Gırtlağıma dolanırken ayakların, kal, kal diyemedim denmiyordu çünkü.
Sana söylemek istediğim, içime atıp biriktirdiğim, beni üzen, yıpratan, beni böyle eli kolu çaresiz bırakan her şeyi sustum. Öfkeyle sustum. Çaresizlikle, sevgiyle sustum sana. Her susuşum ayrı bir çığlıktı. Ama sen hiçbirini duymak istemeyecek kadar sağırdın. Sana güzel günlerden, mutlu hayallerden bahsetmişliğim de var. Sen onları hiçbir zaman anlamadın. Belki de gidişini yediremediğimden seviyorum seni. Ya da içimde verdiğim hiçbir kayıp senin kadar güzel değildi.
Bir kere sarılsam her şeyin düzeleceğini, bir kere öpsem hepsinin geçeni, geçeceğini biliyordum. Sen ne zaman benim bildiğim, hissettiğim, istediğim bir şeyi önemsedin ki, neyse gittin ve bitti. Unutacaksın belki de beni ama ne mümkün unutmam seni. Ben senin hayatında ufak bir sıyrık oldum. Sen bende can kesiği.